Ande. Bu ne kainat, bu ne deniz. Eee, hey, hey, hadi gün doğar. Ağalar, bizim istanbolu yukarıdan tribede bağladı tamlı Hadi eğlenelim. Yukarıdan agalar, rokh, ağalar bizi yıkamayan adımızı Geçmişi Geç bir kafasını oyalar Hadi yakalar Her bir yarış biz yerine kadar no, Yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribede de bağlı yagalar. Hadi agalar Eğlenelim Röta adalar Rof Agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç bir kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavarla balyan Bayılabilene değil bayılana ayıran Bana üç gün değil her gün bayram Baba seyran alem bize hayran Şşş <laughs> Rojbaş kardeş kervana takılan Z yaktaş iki çarşaf tek gece iki maaş Kuzelim ne oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin yenileri yapsın Keyfime eşekler gibi hayatı boşumuz yansı oh. Yakalar hızımızdan nağlıyor karalar Tribede bağladı canlı yağgalar Hadi yağalar eğlenelim Yata rock ruh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yağalar her bir yarış biz yenene kadar oh. Yakalar hızımızdan nağlıyor karalar Tribede bağladı <laughs> Agalar, hadi agalar eğlenelim Öte agalar Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenerek var basittir Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asiktir Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden Tünüm güç Git lan git, git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona asılımı yelkenler Ya da git canım öleceğiz zaten <laughs> Yakalar hızımızdan ne oluyor Karalar tribe de bağladı Tabluyu agalar hadi agalar Eğlenelim kötü adalar Ruh agalar bizi yıkamayan adımızı Karalar geçmiş sitirlene kafasını Oyalar hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Ruh no. yakalar hızımızdan ne oluyor Karalar tribe de bağladı tabluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Öta adalar rock agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar